Ama Kastamonu'nun çok önemli kültür varlıkları da var. Bunlardan bir tanesi de bugün burada bulunduğumuz camimiz. Anadolu'da ahşap tavanlı ve ahşap destekli camiler arasında seçkin bir yeri bulunan Kasabaköy Mahmut Bey Camii'nin geçtiğimiz ay biliyorsunuz Suudi Arabistan'ın başkenti Riyad'da toplanan UNESCO Dünya Miras Komitesi'nin kararıyla Dünya Miras Sitesi'ne kaydedilmesi bizleri ziyadesiyle memnun etti. Bu camimizle birlikte 4 camimiz daha, yani toplamda 5 camimiz: Afyonkarahisar Ulu Camii, Sivrihisar Ulu Camii, Ankara Ahi Şerefettin Camii ve Beyşehir Eşrefoğlu Camii de olmak üzere 5 tane toplam camimiz 21. Tescilli UNESCO Kalıcı Miras Sitesi'nde 21. tescilli varlığımız olarak girmeyi başardılar. Bakanlığımız uzmanlarının uzun süren gayretleriyle hazırladığı dosya ile tek seferde 5 şehrimiz birden bir dünya mirası haline sahip olması sağlandı. Bu da aslında önemli. Bir anda 5 tane varlığı tek seferde ilan ettirmek. İslam mimarisinin gelişiminde önemli bir yeri olan ahşap direkli yapı türünün örneklerini temsil eden bu camilerimiz, bileşenlerinin farklı illerde yer aldığı ilk seri varlığımız olması açısından da ülkemiz açısından ayrı bir öneme sahip. Sizlerin de bildiği gibi 1366-1367 yıllarına tarihlendirilen Mahmut Bey Camii tek çivi dahi kullanılmadan bindirme tekniğiyle yapılmış bir camimiz. Ahşap tavanı, kademeli ahşap mahfili ve özgün kalem işi benzemeleriyle benzersiz, eşsiz bir yapı. Dünyada da çok hayranlık uyandıran bir yapı. İnşallah Anadolu'da ahşap mimarisinin ulaştığı zirve noktası olarak da gösterilen önemli örneklerden biri. Şimdi bu UNESCO tescili daha yeni oldu biliyorsunuz. Bununla birlikte buranın koruma alanı çevresinde 75 dönümlük arazi çevresinde yeni planlamalar yapılacak UNESCO ile birlikte. Ve buranın koruma imar planı da oluşturulduktan sonra bakanlığımız düzenli olarak UNESCO ile birlikte bakanlık uzmanları burayı da ziyaret ederek burada yeni ziyaret alanları oluşturulacak. O açıdan Kastamonu'muz için çok doğru bir kazanım oldu. Ülkemiz için de doğru bir kazanım oldu. İlk kez camilerimiz UNESCO tescili tarihi kalıcı tarihi miras sınıfına alınmış oldu. Bu açıdan da çok çok önemli bir örnek oldu. Hepinize teşekkür ediyoruz katılımınızdan dolayı. Alalım onu biz götürelim.
Tamam.
Okuma ve ödünç verme birimimiz 524 oturum alanı. Yani metrekareye göre fena sayılır. Yaz tatili yapacağız inşallah.
Okul yakında mı sizin? Nerede okulunuz? Ha, yakınmış tabii. O zaman buralarda oturuyorsunuz siz. Okul burada, siz daha uzaktasınız. Evet. Peki gelecek misiniz buraya her zaman? Evet. Tamam. Yeni, yeni nesil kütüphane bunlar, hem şey var.
Gel abi, geri gel de çocuklar da var.
Hadi güle güle kullanın. Beğendiniz mi? Evet. Bekliyoruz sizleri. Gelecek misiniz? Belki şurada olsa iyi olur. Başka istediğiniz bir şey var mı burasıyla ilgili?
Şey,
Nasıl? Ne vardı? Hadi bakalım size küçük hediyeler verelim bakalım. İster misiniz?
Boyama
Oyun hamuru. Sallayın.
El sallayın hadi.
Sallayın eller. Hadi bakalım.
Değiştirilmiş restitüsyon proje. Kuzey batıda yapılmış daha önce. Daha sonra bu tarafa alınmış son cemaat. Son cemaat ise kapalıymış ama restitüsyonda açık halde olması üzerine yapılan ahşap bir minare. Biz Vakıflar Genel Müdürlüğümüz olarak 5 eserimize dahil olarak Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi.